Merhaba arkadaşlar, DAP Gayrimenkul hisse analizi için karşınızdayım. Yine daha önce istenen ama bir türlü bakamadığım bir hisse. Gecikme için kusura bakmayın. Şimdi haftalık grafiği incelediğimizde halka arzından sonra yükseliş hareketlerini, düzeltmelerini güzel bir şekilde yapıp yukarı yönünü devam ettiren trendi büyük resimde güzel bir hisse. Özellikle en son çıkış hareketini haftalıkta bu şekilde gözlemliyoruz ve son dönemde düzeltmeye gittiğini görüyoruz. Şimdi ayrıntısına bakacak olursak haftalıkta tabii ki bu direncin üstüne atması yeni bir impuls hareketini getirmiş. Şimdi haftalıkta şurada özellikle önemli destek ve dirençleri işaretleyecek olursak bakınız burada bir bölge var. Şöyle genişleteyim biraz. Oldukça önemli bir destek bölgesi olarak görünüyor. Zaten bu bölgeye bakın gelmiş, bir tepki almış, yukarı doğru çekilmesini yapmış. Ama düzeltme henüz bitti mi bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Günlük grafikte zaten ayrıntısına değineceğim. Ama burası bizim için haftalık grafikte önemli bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Hemen fiyat etiketi atıyorum. Şimdi <clears throat> aşağıda bakın kırılan bir bölge var. Bu bölgede bizim için çok çok önemli bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. Yani olur da düzeltmesini derinleştirirse bu bölge bizim için önemli bir bölge. Ben yine de ekranlarımızda dursun diye fiyat etiketi atmak istiyorum. Tabii ki ara destekler yine var haftalıkta. Bakın burada haftalarca tutunduğunu gördüğümüz bir seviye var. Hemen buraya da fiyat etiketi atalım. 8.50. Şimdi geçelim günlük grafiğimize. Günlük grafiğimizde ne yapıyor? <clears throat> Günlük grafikte bakın. Günlük dalgamız aslında bizim burada arkadaşlar. Burada güzel bir formasyon yapmış. Yukarı yönlü hareketini başlatmış. Şimdi ben buradan bir Fibonacci bakmak istiyorum. Gelmiş 70.7'yi doldurmuş ve 78.6 seviyesi zaten bizim destek bölgemiz gayet güzel.
Destekten desteğini almış okey ama hala yukarı yönlü günlük dirençlerin üstüne de atamadığını görüyoruz. Yani henüz bu düzeltme hareketinin bittiğine dair herhangi bir işaret yok. RSI'ye bakalım. RSI 29 bölgesinde, yani aşırı satıma yaklaşmış ama henüz bana göre bir uyumsuzluk yok. Eğer biraz daha salıp bu bölgede yani 10.28 seviyesini korursa o zaman bir uyumsuzluk vermesi söz konusu olabilir. EMA'ya bakalım. Evet, EMA 100 altına inmiş ve EMA altında fiyatlandığını görüyoruz. Şimdi arkadaşlar ne zaman düzeltmenin bittiğini anlayabiliriz. Bakın burada özellikle dirençleri göstermek istiyorum. Buradaki direnç bölgesi tepe satış yemiş. Burası bizim için önemli bir direnç olarak karşımıza çıkacak. Hemen fiyat etiketini atmak istiyorum. 13.08. Bakın burada önemli bir destek varmış. Bu destek yukarı kırılmış. Hatta iğneyi görüyoruz. Sonra sert bir satışla aşağı devam etmiş. Burası yine yükselişlerde bize direnç görevi görebilir. O yüzden ben burayı hemen işaretleyip fiyat etiketi atmak istiyorum. Bakın burada hiçbir şekilde üstünde mum gövde kapanışı yapamadığını görüyoruz. Şu kanalın üst kısmına fiyat etiketi atalım. Yani burayı kanal olarak takip etmekte fayda var. 12.22 seviyesi. Şimdi tabii ki buralara atmamış hala. Bakın şuradaki küçücük bir direnç bile günlükte hala çalışıyor. Aşağıya itiyor fiyatı. Burası da bizim için bir günlük dalga olarak alırsak buraya da bir fiyat etiketi atmak gerekir arkadaşlar. Hemen atalım. Yükselişlerde burayı takip etmeliyiz. Üzerinde mum gövde kapanışları gelmesi lazım. 11.67. Yani ne yapsın bize? Gelsin bu desteği korusun. Şuradaki dibin altını korusun. İnmesin, oyalansın, kırsın bize bu dirençleri. Ondan sonra döndüğünü görelim fiyatın. Mesela şunu da çizebiliriz. <clears throat> Şöyle bir formasyon yapacak mı, kıracak mı bilmiyoruz. Bir takoz görünümü var. Hemen çizelim bakalım uygun mu takoz formasyonuna. Şuraya kadar gelmiş. Yani şöyle bir görüntü var ama biraz zorlama olacak. Zaten henüz kırılım yok. Bunu da takip etmekte fayda var. Ama burada bizim için önemli olan kilit söyleyebileceğim 10.28 desteği önemli. Gördüğü dip seviyesi, hemen şu dibe koyalım arkadaşlar fiyat etiketimizi.
10.05, 10 diyebiliriz. Bu seviye altında mum gövde kapanışı geldiği takdirde o zaman daha aşağıdaki 8.50 desteğine kadar fiyat inmek isteyebilir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şu an bir düzeltme içinde olduğunu bilmek önemli. Büyük resimde yükselen bir trendi var ama şu an günlük grafikte düzeltmenin bittiğine dair yukarıya yönelme yok. Hiçbir direnç üstüne atma yok. Bunu bekleyip takip etmek önemli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.